İ.C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün korkunç köşkten kaçıyoruz. Sen video beğenip kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçiyorum. Let's go. Arkamda da Pennywise var. Evet. Bizi kovalayacak deli kişi şu an için o değil. Başka bir kişi. Aha da bu. Bu. Deli emuca. Şu an kovalamıyor bizi. Alındı. Ceren ben yolu görmüyorum. Ceren beni gel al. He tamam. Ne yapacağız? He. Ben arada yol görmüyorum. Sen uzaklaşıp benim canımı sıkma. Kapıyı açmanın bir yolunu bul diyor. Bu obi değil. Ama yine de köşkten kaçacağız tabii, o değişmiyor. Elektrik verdim, yürü. Kapı üstüme ver. Nasıl başardım ben bunu ya? He, aşağı mı atladın Ceren? Ana. Düştün mü sen? O da düşmüş ya. Ya bu ne? Ha buna düştük, popomuz hafif. Bu kim la? Şş, resmini koymuşlar ha. <laughs> Resmini koymuşlar kız, dikkat et. Anam. Yok yok ben düşmedim, sen değilim. Ben sen değilim, düşmem. Oğlum ne değişik bir hobiymiş, harbi korkunç lan. Korkunç obiyle oynatma listesine yeni bir oyun eklenirse, bu arada korkunç obileri ve oyunları seviyorsanız oynatma listesine göz atmayı unutmayın. Ana! Ha? Ne oldu lan? Oğlum yolu göster, yolu göster. Peşimizden mi gelecek? Peşimizden gelirse küfür ederim. Peşimizden gelirse küfür ederim. Ceren tanımam kimseyi. Ceren kimseyi tanımam. Ceren beni tut. Öldüm. O nasıl geldi öyle? Bir insan evladı öyle gelir mi? Aa, beni karşıya geçmiş sayıyor. Ne yapacağız? Sen de gelecek. He burada öyle gel gel. Şey azıcık ucundan böyle burnumu değdirdim de geçti saydı beni, biliyor musun? Oğlum şu atmosfere bak, atmosfere bak ya. Korkunç lan. Şunun içindeyken hareket etsek iyiymiş. O kadar akıl etmemiş yapan şahıs. Ne oldu? Suya mı düştü? Çabuk gel buraya. Sen bir şey olursa önden gideceksin. Senin başına bir şey gelecek. Hızlı ol, tempo. Bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı. Ne oldu? Kanala abone olmayı unutma. Hadi gidelim. Loş bir ortamda abone olmak. Abav. Aha, düştüm. Geldim geldim, sıkıntı yok. No problem.
Oğlum ne biçim yerdeyiz? Bak sende de böyle değişik ışıklar, renkler oluyor mu? Ya bu çok lazımdı ya, buna geliyoruz. Yol nerede? Yolu göster. Boş yapayım. Aşağı mı atlayacağız? Yo. Nereye gideceğiz? Abi ussas yolu göster hadi. Oğlum ben burada... Ay. Beni bekle bekle. Yol koptu dur. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim, düşeceğim öleceğim. Güzel olacak. Nereye gittin? Ha, oraya gitmiş. Ay bana bir şey olacak. Bana bir şey olmaz. Arkamdan bir şey mi geliyor? He? Allah'ım çıktım oradan ya Rabbim. Niye öldün, niye öldün, niye öldüğünü söyle. He, tamam şey değmiş ölmüş. Ben değmem ölmem. He tamam. Oğlum biri yürüyor lan. Vallahi yürüyor. Bizi yiyecek bu. Dikkatli ol. Çekil yavrucuğum, seninle mi uğraşacağım ben? Derdim başımdan aşkın. Nereye gideceğiz? Şurada. Dışarı atla atla atla. Vay babanın kemiğini arkamda canlandı lan kamera. Ceren boş. Ceren yarın yok. Yarınlar yok. Ben dondum. Niye kaçamadım? Ölmedim, yaşıma git diyor tamam. Ölmedim ben, yaşıyorum bana bir gün olsun. Ağla dur sen öldün. Oğlum bir diye niye bağırıyor sürekli? Çok gerildim. Bekle bekle. Sakin sakin gel. Çok sakin. Ne oluyor? Sakin oluyoruz Ceren. Sakin. Hadi. Nere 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 nere. Aha kırıldı. He, buradan ne bulacağız? Bunu da kırmazsın yani. Ay elektrik vurdu bana. Jeneratörü aç diyor da elektrik bana vurdu la. Ne edeceğiz? He, oraya gideceğiz. Elektrik. İyi, ölüm atlayışı yaptı. Bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Evet sen. Nereye gideceğiz? Abone ol. Ne yapacaksın oğlum? Burada da etkileşime giremiyorum ki. Şş, alo. Yok. Olmuyor ya. Ay iyi oldu. Etkileşime nasıl gir? He. Çok yanlış gelmişiz biz. Bak etkileşim yeri burada Ceren. Bak burada. Beni görüyor musun? Buraya gel.
Ben artık güvendeyim. Nefret. Yürü. Sakın sen suya atlama. Tepeye çıktı. <laughs> Aşağıdan geçme bak. Bu dolap var ya, var olan bir şey. Bunun tepesine çık, göreceksin. Hadi yavrum. Hadi evladım. Hadi ağırlığınla her yeri kırma öküz, hadi. Sonra da buradan gideceğiz ha. Heh, onun tepesine çık, kapat. Dedik hatta. Allah'ım yarabbim, sabır sabır. Bu ne? He, kapıyı da buradan açtım, okey. Disco disco kontrol noktası. Burada ne yapacağız lan? Buna atlayabiliyor muyum ben? Böyle, da böyle, böyle, böyle. Aha da böyle. Nasıl yaptım ama böyle. Ceren! Gel kız, yok bir şey, gel. Oo, sallana sallana yürüyor ya. Sallana sallana. Hadi aşağı atlayalım. Nerede atlayalım? İlk sen atla. Ölmezse arkandan gelirim. Bakayım yaşıyorum, tamam, problem yok. Yok sen gelmez. Bir gün olsun. Anam jumpscare yerim, ondan korkmuyor. <laughs> Oh be. Dar alandan kurtulduk. Her yeri sıkış sıkış. Ne bu böyle? Ne diyor acaba? He, ne oldu? Gerildin mi? Gelmedi mi bir de git bili bili bir şey diyor ama. <laughs> Ne oldu lan? Neredesin? Bu taş görmüyorum seni. Ne oluyor lan? Bağırmayın. Dışarıda bağırıyorlar gençler de bir şey yok. Anam! Çabuk gel çabuk, Allah kahretsin. O arabaya... Ceren! Bu da mı gelecekti başıma? Geldi ama. O arabaya çok dikkat et. Çok ağzımı dağıttığım bir arabadır o. Ne bileyim oğlum, lambaya değmememiz lazım herhalde. Arabayı da oraya koyup düşürmezsin yani. Çok dikkatli oluyoruz. Sen niye geri döndün? Senin yüzünden jumpscare yiyemedim. Sana bakıyordum. Niye böyle bılıp bılıp ses geliyor? O bu ne biçim buraya?
Allah Allah, jumpscare yemesine rağmen tepki vermedi. Ben şok. Yoksa içine ecinli mi girdi senin? Oğlum biz hayal dünyasında mıyız? Nedir lan bu? Tablolar mablolar. Bu gördüğüm merdiven seni görsün. Hadi gidelim. Oğlum bak acayip kafamız güzel abi. Biz bence gerçek hayatta değiliz şu an. Adam bizi yakaladı, kovaladığında biz bayıldık. Ya da hiç ayılmadık yani, hep uyuyoruz. O da olabilir. Hiç böyle daha önce bir parkur gördünüz mü? Ben şahsen görmedim. Allah kibrit kutusunu buraya şöyle bir ateş var. Ne? Aldım birinci kibrit kutusu. Oğlum ne oldu oyunda birdenbire? Daha yakamıyorum değil mi? Yakmak için. Birdenbire bir şey oldu ha. Bu ne lan? Allah'ım. Arıyoruz. Ne oldu lan? Dingo. Ha? Oğlum bu tip tanıdık bir tip lan. Değil mi? Şu tip. Tanıdık geldi mi sana da? Gelmemiş galiba. Ha, her bir koşayı yakacağız. Ben bundan içeri nasıl girerim? Ha, seni yakabiliyor mu? Ben şimdi ateşi yak, her şeyi yak. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Yaktım. Allahu Ekber. Atladım. Seni çöpe atacağım. Poşete yazık. Sonuncusunu da mıhlamaya gidiyorum. Ve. Abo. Ne oldu lan, bizi korkutuyordun. Anam kaybol sinek. Tamam yaktım. Bana ne olacak şimdi?
Buradan ben geldim herhalde, gitmeyeceğim. Her şeyi yak. İçine girdim lan. İçine niye girdim ben? Evet, önümde durma editör. Arkama geç. Evet, bu oyunda böyleydi. Oraya giriş yaptım. Takipte kalın.